Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber C Sharp konsol üzerinde dört işlem uygulaması gerçekleştirmeyi göstereceğim. Ee, bu uygulamada arkadaşlar üç tane değişken kullanacağız. Toplama işlemi olacağı için arkadaşlar biz e, bu üç değişkeni de integer olarak tanımlamamız gerekiyor. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Integer diyorum. Sayı bir, sayı iki ve toplam isminde olacak. Şimdi diğer komutu yazmadan arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Videoda buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Console nokta writeLine diyeceğim. Diyorum ki lütfen birinci sayıyı giriniz. Lütfen birinci sayıyı giriniz dedim. Bir boşluk bıraktım ve noktalı virgülü koydum. Daha sonra sayı birin içerisine arkadaşlar ben bunu integer diyeceğim. Integer parse diyeceğim. Console nokta readline, yani konsola yazdığımız şeyi alıp değişken içerisine atacağız. Parantez aç kapat. Sonra bu. Tamam. Geldim. Console nokta write dedim. Bu sefer diyeceğim ki lütfen ikinci sayıyı yazınız. Giriniz olsun. Sonra şuraya noktalı virgülümü koyacağım. Sonra sayı iki eşittir integer diyeceğim. Çünkü burada ben metinsel ifade gelebilirim. Bunu değiştirmem gerekiyor. Console console nokta readline diyeceğim. Bu sayede o satır okuyorum ve değişkenim içerisine atıyorum. Evet. Şimdi iki tane sayısal ifadeyi toplayacağım arkadaşlar. Sayı bir artı sayı iki. Bu kadar basit. Şimdi konsola geleceğim arkadaşlar. Console nokta writeLine diyeceğim. Girilen iki sayının toplamı diyorum. Süslü parantez içerisinde sıfır koyacağım. Virgül toplam. Yanlış yaptım. Hemen düzeltiyorum.
Toplam dedim. Tamam. Sonra buraya geliyorum. Artık uygulamam bitti. Console nokta read key diyeceğim. Tamamdır arkadaşlar. Çalıştırıyorum uygulamamı. Birinci sayı beş, ikinci sayı altı. Girilen iki sayının toplamı on birdir dedim. Tekrar çalıştıracağım. dokuz, dokuz, on sekiz. Evet arkadaşlar, uygulamamızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.